Efendim, geliyorum hacı amca. Kolay gelsin hacı amca.
Sağ ol, bak darlan marlan buluyor galiba yavaş yavaş.
Maşallah olmuş her şeyin ya.
Çeşmeyi açacağım biz çeşme.
Maşallah maşallah. Hacı amca.
Yani, yani ki bak.
Hı?
Hacı amca
Patlıcanlar yanında.
Her şeyleri olmuş hacı amcanın. Nasılsın hacı amca, ne var ne yok?
İyilik seni sormalı, hoş geldin dedik.
Hoş bulduk.
Ben hiç gidesine çıkın bakalım hadi.
Hacı amcanın bahçesine geldik. Hacı amcanın çiftliği burası.
Darlar görüyor musun ne güzel yüksek. Ha, ağaçları çıktı be, ağaçları çıktı be.
Maşallah ne kadar uzamış ya. Neredeyse üç metre var bu darlar hacı amca.
Oo bak ne güzel, çok güzel çıkıyorsun.
Evet ya. Görüyor musun hacı amca? Oo maşallah.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs> Öpeyim hacı amca.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Bak, portakallarımız oluyor be. Portakal, portakallı, portakallı olacaklar bak.
Portakallar da olmaya başlamış maşallah maşallah. Evet, evet. Maşallah. Oo.
Bu yana gelin.
Hacı amcanın bahçesine geldik biz şimdi. Hacı amca ziyarete geldik. Hacı amca maşallah seksen iki yaşında. Bu gördüğünüz bahçeyle uğraşıyor, ilgileniyor.
Sağ ol.
Her şeyi kendisi yapıyor maşallah.
Çalışıyor her şey.
şu geçen Aynur posta galiba da düştü, baktım ben. Kapattım. A- açacak mıyız?
Evet, o düştü hortum oradan.
Çeşmeyi açacak mıyız? Ha.
Niye geçmemiştir yani.
Şunu buradan mı koyayım vereyim?
Dondurma getirdik sana hacı amca.
Herkes yesin o zaman.
O, o, o da, o, o da.
Bak, bak açık bırakmışlar ya böyle bunlar ya.
Hangisine?
Dolabın kapısı mı açık kalmış?
Elleri ayakları tutmuyor yani. Getirdim. Bak bunlar et tavuğu maşallah, bunlara bak bunlara.
Maşallah maşallah. Et tavukların bayağı civcivdi bunlar.
Bunlar et tavuğu.
Küçücüktü değil mi?
Ee ya.
Kocaman olmuşlar maşallah.
Nereden yiyorlar bak sen. Ana, ya.
Bu ne? Ha, onun içine siz ha yem atmışsınız.
Şimdi yemi yiyorlar.
Hmm. Maşallah. Şuna baksana maşallah. Bunlar gezenti tavuğu değil mi?
Bu şeyler.
Gezen tavuk bunlar.
Hayır bunlar hep bundan et tavukları.
Et tavuğu ama geziyorlar sonuçta değil mi?
E işte huru kadar çıkıyorlar, bazı gitmiyorlar.
He.
Bazı gitmiyor onlar. O ikini çıkarıyor soruya, oradan buradan dönüyorlar.
Hmm. O çiçekler de güzel olmuş hacı amca ya.
Bunlara e, şeyler güzel olmuş yani sapsarı.
Hmm.
Bunlar, bunları görüyor musun?
Onlar ne hacı amca? Aa, şey bu. Neydi bu? Unuttum ben bunun. Ne çileğiydi bu? Çilek mi? Çilek miydi bu?
Altın çilek.
Ha, altın çilek.
Bak bunlar hemen dökülüyor şey kendileri.
Hmm.
Hep dibinde.
Altın çilek.
Hep bak. İşte bak. Aşağı, aşağı dökülüyor bunlar.
Hmm, o. Bu ermiş mi şimdi? Olmuş mu?
Tabii bunlar daha da kızar bunlar.
Ha, daha da kızaracak.
Bu da yeniyor yani bunlar.
Yani bu şekilde yeniyor.
Ha.
Ha, çok güzel. Oo.
Bu
Maşallah.
Er, Er, Erdoğan'ın şey meyvesi bu.
Hacı amca çok doğal yaşayan bir insan. Öyle mi?
Tabii.
<laughs> Bilmiyordum ha.
Er,
Cumhurbaşkanı'nın şey meyvesi.
hmm.
Hmm. Oo, sağ ol. Teşekkür ederim hacı amca. Hacı amcanın bahçesinde dolaşıyoruz şimdi.
Ben de bahçem otlandı. Otu bak ya.
Oo. Ne yapacağım bunları, bışan mı?
Biraz o dünü bir bıştım. Sıcaktan yapamıyorum da.
Ay, sıcaktan çıkılmaz. Bugün kırk dört derecedeydi zaten hava. Hı hı. Şimdi Hacı amcayla birlikte bahçesinde dolaşıyoruz Hacı amcanın.
Ye ye.
Sağ ol Hacı amca. Sen de isteydin ya.
Yedim ben. Hmm.
Hı, sağ ol. Çok güzel olmuş.
Portakalla mortakalla geliyor gari yavaş yavaş.
Kabaklar da güzel. Bu Melahat ablanın diktiği kabaklar mı? Sen mi diktin?
Kabaklar onun, onun. Ben bu sene kabak dikmedim mahsus.
Ha, onun. Hmm, bal kabağı mı onlar?
Bal kabağı.
Hmm. Oo, maşallah o bal kabakları ne kadar güzel olmuş öyle. Benim de balkonumda var hacı amca.
Daha bak buraya kadar doldurur o. Bak, daha buralara kadar gelir o.
Gelir mi oraya kadar?
Bunlar o da kenarda kökleri bu yana bu yana atıyoruz.
Ha, evet.
Patlıcanlara şey yemesin diye.
Hmm.
Bunlar da büyüyecek yani. Bunlar, bunlar kuruyor hemen hemen su istiyor.
Ha, sulayacaksın onları.
Bunlar kuruyor da bu da böyle bağlıyor. Bayağı kuruyacak.
Ama darılarınız çok güzel olmuş Hacı amca.
Vallahi güzel öyle kuş yediyse kuş, şimdi, kuş şimdiden başladı.
Kuşlar yiyor değil mi? Yemeye. Hmm.
Oo bak.
Yemiş bitirmiş zaten.
Bak bak işte bak. Kuş yemiş hemen.
Gerçekten yemiş bitirmiş. Maşallah nasıl yemiş. Şuraya bakın.
Dibine, dibine kadar sıyırıyor.
<laughs> Sıyırmış kuş.
Evet.
Dibine kadar sıyırmış.
Sabah namazında böyle cart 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 geliyorlar.
Evet.
O bizim algabak, sakskan dediğimiz onlar yapıyor bunu.
Hmm.
Bir tane başladım böyle hiç bulmuyor. Bir tencere, iki tencere pişirsek şöyle yeter.
İyi iyi iyisin, onlar yesin. Onlar da nasibini alsınlar.
Eee ne yapacağım ya?
Ne güzel.
Tabii bu.
Kuşlar, kurtlar herkes nasibini alıyor maşallah.
Bak maşallah biberler de güzel olur ama.
Evet, güzel olmuş biberler de. Onları kurutacak mı Melahat abla?
Bir şeyler yapar onlar. O, onlar onun işi.
Hmm.
Patlıcanlardan oydunuz mu?
Bir sefer oyduk.
Melahat abla oydu herhalde.
Bir sefer oyduk, kuruttuk, geldik.
Kuruttunuz. Ha.
Tıngır tıngır oldu. Çok güzel oldu.
Ne? Ay, ama kurur tabii, hava çok sıcak ya.
Ee,
Bu hava her şeyi kurutuyor hacı amca. Benim bahçem de kurudu ya.
hı.
Benim salatalarım kurudu.
Ee,
Ee, başka ne vardı? Domateslerim kurudu. Senin verdiğin fidanlar var ya. Onlar da kurudu hacı amca.
Patlıcanlar maşallah var bu sefer güzel.
Evet, bu sene çok güzel olmuş patlıcanlar. Gerçi her sene güzel oluyordu. Bu sene daha da bir gürleşmiş sanki.
Daha daha yeni, daha yeni taze, daha bu daha da bu bunlar.
Değil mi? Oo maşallah.
Böyle böyle çıkar bunlar. Bir metre daha çıkar.
Bir metre daha.
Tut, tutkun çok güzel.
Bu sene evet bayağı bir güzel olmuş hacı amca.
Durmadan filiz atıyor sağa sola, genişliyor bak.
Hı hı.
Bir, bir tane şey kaç tane şu yana bir de filiz atıyor.
Oo. Kaç tane patlıcan var değil mi?
Sağından solundan böyle genişliyor.
Evet. Evet. Maşallah maşallah. Hacı amcanın bahçesi böyle. Burası portakal tarlası.
İşimiz bu kadar. Başka ne yapalım burada?
Değil mi? Yaz geldiği zaman böyle bahçeyle uğraşılıyor. Evet.
Acının, acının bahçesini sulayıverdim sabahtan.
Ülfet amcanın bahçesini mi suladın?
Ya orada, burada yarısını sulamamış kalmış.
Hmm.
Gelme dedim ben sıcakta.
Evet.
Ölecek. Yolda aldık aldık.
Yeni sulanmış şey portakal bahçeleri. Maşallah iyi uğraşıyorsun. Hakkından geliyorsun hacı amca ya. Bu yaşta maşallah var.
Uğraşacak biz yatağa kalırız.
Değil mi? Hasta olursun.
Tabii. Yavaş yavaş. Hava serinledi mi biraz sağlık iş yapıyoruz.
Evet.
Yeter.
Yeter. <laughs> Ama yine de güzel iş yapıyorsun.
Hı.
Şu, şuraya baksana. Ne kadar güzel. Maşallah.
Her suda çaplanıyor mesela. Her suda bu öteki ottan çıkamıyor.
Hı. Ha.
Dışarı nasıl olsa bunun için böyle oluyor. Toprak, toprak kuvvetli olduğundan ot hadi böyle sulandı.
Evet.
Fesleğenleri görüyor musun fesleğenleri?
Oo, fesleğenlerin çok güzel olmuş.
Kokusu var bunların. Oh!
Oh mis. Mis mis. <laughs> Sağ ol hacı amca. Her şey için çok teşekkür ederim.
Yani ağacın üzümleri görüyor musun? Bak o üzümler.
Üzümlere bir bakayım hacı amcanın. Ülfet amcanın. Oo maşallah. Hacı amca bu sene üzüm çok gibi geliyor bana.
Üzümler iyi bu sene. O ilaç, ilaç var dedi bak yakmış.
Evet. Yanmış bak.
Ya,
Evet.
güzel.
Aha, maşallah. Çekirdeksiz mi bu? Çekirdeksiz galiba.
Yok, çekirdeksiz.
Ha, çekirdeksiz üzüm.
Böyle hacının şeysine doğru gidelim bak.
Gidelim hacı amcanın, Ülfet amcanın. Hacı amca ile Ülfet amca ikisi kardeş. Burası Ülfet amcanın yeri. Hacı amcanın abisi oluyor tabii. İki kardeş. Burayı yapıyorlar böyle. Sebze, meyve ne olursa. Oo maşallah.
Buraya bak buraya, buraya bak buraya.
Oo maşallah, subhanallah.
Bu Hacı ağabeyimin bu.
Ha.
Çok güzel.
Bunun C'si aşağıda, hep aşağıda.
Maşallah.
Burası onun.
Burası da Ülfet amcanın.
Bak bunlar, bunlar en son gitti.
Böyle.
Taze ne güzel.
Ülfet amca kaç yaşında hacı amca? Senin abin?
doksan dört, beş, doksan beşe gidiyor.
doksan beş yaşında maşallah. doksan beş yaşında ağaca dahi çıkıyor değil mi?
Gel. Ya bunlar hep o yapıyor bak.
Hı?
Benden iyi çalışıyor maşallah bu adam.
Evet. Bir de zayıf ama kendisi çok zayıf. Sen de öylesin de maşallahınız var ikinizin de.
Bize kilo almak yok, vermek yok.
<laughs> Değil mi? Aynı.
Ne yesek yiyelim aynıyız.
Evet. İşte böyle bahçeleri Hacı amca ile Ülfet amcanın iki kardeş.
Ürün bak.
Hacı amca teşekkür ettim tekrar. Öpüyorum seni.
Bay bay.
Almadım.